Konuya bodozlama dalıyorum. She-Hulk'ı hiç beğenmedim. Ne hikayesini, ne karakterlerini, ne kurgusunu, hiçbir şeyini bu dizinin beğenmedim. Niye beğenmedim? Çünkü çok gevşek. İnanılmaz gevşek. Hikaye inanılmaz sulu ve yani dördüncü duvar muhabbetleri inanılmaz bana böyle gereksiz, manasız geldi. Açıkçası Incredible Hulk'ı severim arkadaşlar. Tişörtümden de görüyorsunuz. Sevdiğim bir karakterdir ve Marvel sinematik evreni içerisinde Incredible Hulk'ın, yani bu bizim Hulk'ın iyi gösterildiğini düşünmüyorum. Biliyorsunuz bir tane Marvel'ın ilk çektiği bir Hulk filmi var. Aslında bu M C U'nun içinde mi değil mi diye bayağı da bir tartışılıyor hala ama bayağı bildiğim Marvel sinematik evreni içerisinde bir film bu. Ve bu filmdeki Hulk gösterişli, heybetli, kaslı, maslı böyle fena bir halde. Şimdiki tıfıl bir olan. Karakter gelişimi diyebilirsiniz, bir şey diyebilirsiniz değil mi? İşte karakter değişti, artık kontrol edebiliyor, işte zeki Hulk oldu falan. Baba Hulk'ı bildiğiniz kepaze ettiniz ya. Yani inanılmaz bir hale getirdiniz. Bu karakter ne oldu böyle? Hiçbir ağırlığı kalmadı. Hiç hoşuma gitmiyor Hulk'ın hali. She-Hulk ise yani bir tane kadın var, avukat, twerk falan yapıyor. Ee, ne bileyim dizinin sonunda işte ekrandan çıkıyor. Disney Plus'ın içinde geziyor. Yani bana çok gereksiz, manasız bir dizi geliyor bu. Özellikle sinematik evrenin içerisinde bu taşlar hikayesinden sonra, yani Infinity Stone Saga dediğimiz bu efsanevi e, Avengers hikayesinden sonra aga ne dizilerden keyif alıyorum ne filmlerden keyif alıyorum. Aldığım üç tane dört tanedir. Söyleyeyim size, WandaVision çok keyifliydi, çok güzeldi. Loki çok güzeldi. Ee, bir de yaptıkları animasyon yapım. Neydi ya? Ha, What If. Ondan sonra şöyle bir düşünüyorum. Ya ne diziydi arkadaş dediğim. Cidden aklıma gelmiyor. Yani yok yani. Bu She-Hulk falan inanılmaz kötü arkadaşlar. Yani hani seveni il elbet vardır tabii ki ama ya bir karakterin hiçbir ağırlığı yok. Mesela içine koydukları Daredevil diye bir karakter var değil mi? Ya o bile yamulmuş. Ya bunun Netflix'te mükemmel bir zaten hali vardı bu karakterin. Bir ağırlığı vardı, bir duruşu vardı. E, hatta No Way Home'da falan filan da yine karakter biraz güzel gösterilmişti baktığın zaman. İşte iyi bir avukatım demiştim falan filan gibi esprili sahneleri de vardı ama karakterin bir ağırlığını yine biraz hissediyordunuz. Ya burada gevşek, devamlı gülen, sırıtan, anlamsız bir karakter olmuş yani. Bu Marvel evreninde niye böyle bir şey oldu ben anlamadım.
Yani hiç hoşuma gitmiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın lütfen. Ha, She-Hulk'ı direkt gömme videosu mu bu? Evet, direkt gömme videosu çünkü yani hakkında anlatacak hiçbir şey yok. Ee, şöyle bahsedeyim. Bir tane avukat var. Ee, bu avukat bizim Bruce'un işte akrabası, bir kaza geçiriyorlar. İşte Bruce'un kanı buna geçiyor falan filan. Böyle dandik de bir hikayesi var. Bu sayede bu da Hulk güçlerine, Hulk güçlerine sahip oluyor. Ondan sonra bunları istemiyor. Ee, ama mecbur da falan işte Bruce'a gidiyor. Bruce da ne kadar çok öğrendi, çabuk öğrendi falan, böyle bir triplere giriyor. Boş sahneler yine. Ee, ondan sonra bu işte avukatlık kariyerine de devam ediyor. Ama She-Hulk'ta olmak istemiyor. Bakıyor bu bunun tipini beğenmiyor erkekler. Bu da She-Hulk olarak adam götürmeye kalkıp She-Hulk kimliğini ilk o sayede alıyor. Tinder gibi bir programdan. Oradan işte heriflerle falan takılıyor. Onunla yatıyor, bununla takılıyor bilmem ne. Ondan sonra başka birisi bunun adına bir marka açıyor. Bu onlarla uğraşıyor. O esnada Abomination var. O da rezalet olmuş yani. Abomination gibi bir karakter harbiden berbat hale getirilmiş. İşte o da iyi insan olmuş. Guru gibi bir şey olmuş. Ee, artık iyi yola dönmüş. Bu onu savunuyor. Bu sayede o kurtuluyor. O kadar insanı katletmesinden sonra hapishaneden çıkarılıyor. Bak o, bu kadar sığ bir dizi. Anlatıyorum her şeyi. İşte Abomination bir yerde bir kamp gibi bir şey açıyor. Orada kadınlar buna hasta olduğu için on iki on üç tane bunun ruh eşi var güya. Paralar veriyorlar buna. Bu da bir kamp açıp guru olup hayat öğretisi yayıyor insanlara. Etrafında böyle insanları iyi yola sürüklemeye çalışıyor Abomination. Bu esnada bizim She-Hulk e, bir tane kadınla falan da kapışıyor. İlk gücünü oralarda falan da sergiliyor. O da Titan mıydı neydi? Abuk sabuk bir tane karakter. Ondan sonra işte bunun kariyeri devam ederken bir de Hulk düşmanları gibi Hulk Boss mu Hulk Father mı öyle bir dandik de Hulk King de herhalde. Abuk sabuk da bir grup var. Onlar da işte bu She-Hulk'un sen Hulk olamazsın, bunu hak etmiyorsun falan filan diyerek bunun kanını manını almaya çalışıyorlar. Ondan sonra kanını aldıktan sonra bunu da şeyle yani bir adamla kandırıyorlar. Yattırıyorlar, yatan adam kanını alıyor. Bak bu kadar sığ bir dizi ha. Böyle ha. Böyle dizi. Ondan sonra dizinin sonunda artık olaylar bomboş işte. Daredevil falan geliyor. Bunlar tanışıyorlar, yatıyorlar. Bu arada She-Hulk'la Daredevil. Bu arada çizgi romanların içerisinde bunlar oluyordur bilmiyorum. Yani çizgi romanları böyleyse de hiç beğenmiyorum. Ben hiç takip etmedim. She-Hulk'un hikayesini de bilmiyorum çizgi romanlarda ama. Neyse ondan sonra e, işin sonuna doğru geldiğimiz zaman bizim She-Hulk bir gidiyor. E, aslında bu Abomination olan abimizin e, iyilik yaparken yanlışlıkla bu herifleri de oraya topladığını görüyor. Bilmiyormuş Hulk King olduklarını falan filan. Ondan sonra e, adam o bundan aldığı kanı kullanarak bu da Hulk oluyor. Bu Hulk King dediğimiz lavuk. Öyle olunca tam bunlar kapışınca She-Hulk diyor ki böyle dizim olur, sokayım böyle diziye diyor. Gidiyor Kevin Feige ile konuşuyor. Kevin Feige de bir robot. Bayağı dizinin içinden çıkıyor. Ekrana vuruyor, çıkıyor falan. Ondan sonra onunla konuştuktan sonra dizinin sonunu değiştiriyor. Dizi bitiyor.
Bu ne oğlum bu? Bu ne biçim bir dizi ya? Baba komik değil. Hikayesi önemli bir hikaye değil. Hikayenin bir derinliği yok. Saçma sapan bir dizi bu ya. Yani çok gömüyorum. Belki bana yorumlarda diyeceksiniz ki ya birader bu kadar gömme, ama inanılmaz kötü. I M D B, I M D B'de beş nokta bir almış zaten. Ben beş bile fazla bu diziye diyorum. Yani Marvel Sinematik Evreni inanılmaz bir şekilde yokuş aşağı gidiyor. Yokuş aşağı gidiyor yani. Ee, hatta bu Thor'un son filmi için bir ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. O da rezalet mesela. Çok ümitliydim o filmden de. Bak filmin adı bile aklımda kalmıyor. O kadar kötü ki yani. Ama She-Hulk dizisi başlı başına rezalet bir dizi. Yani dizide anlatacak iyi hiçbir şey yok. Evet, bu, bu video bu arada spoiler yediniz bir sürü. O yüzden zaten spoiler yeseniz ne olacak? Önemsiz bir dizi, bunu söyleyeyim size. Evren için hiçbir önem teşkil etmiyor. Ha, bir tane önemli bir olay var. Onun da içine sıçmışlar bence. Ee, bizim Hulk uzaya gidiyor. Uzayda Scar gezegenine mi ne gidiyor? Oradan geri geliyor, çocuğu varmış. Çocuğunu bir görün yani. Hulk'ın çocuğunu bir görün. Abuk bir tip. Normalde çizgi romanlarda çok daha farklı gösterilen bir tip. İnanılmaz kötü bir tip yani. Bu arada dediğim gibi Hulk'ın kendi hikayeleri güzeldir. World War Hulk falan iyidir yani. Hani iyi Hulk hikayeleri vardır. Ama arkadaş yani lan bu Hulk bu kadar gevşek, bu kadar cıvık bir karakter olamaz. Karakter bir de küçülmüş ya. Bak onu da fark ettim yani. Hani bu Abomination'la kapıştığı dönemlerde öküz gibiydi, tamam mı? Avengers'ta bunu biraz daha ufalttılar. Daha ufak hale geldi ama yine biraz güçlü bir karakter olduğunu hissediyordun. Ama She-Hulk'ta bu ne diyorsun ya? Bu ne biçim bir karakter? Yani ne bir karizması kaldı, ne bir gücün kaldı, hiçbir şey kalmadı. Saçma sapan bir karakter haline geldi Hulk. She-Hulk dizisi de benim nezdimde bir puan bile almaz. Onu size söyleyeyim arkadaşlar. Yani She-Hulk'ı izlemeli miyiz? Bana, bana çünkü yorumlar geliyor işte Marvel videolarıyla alakalı yorum yapar mısın diye, Marvel filmleriyle, dizileriyle alakalı. Abi yani e, inanılmaz gömülecek bir, bir dizi. O yüzden hiçbir şeyini övemiyorum. Hatta şu anda e, bölüm sıralaması I M D B'de önümde. E, son bölümü beş nokta yedi almış. beş nokta beş, dört nokta yedi, beş nokta üç, altı. Hani diyebilirsiniz ya I M D B'de düşük oldu diye kötü mü? Arkadaşlar inanın bu puanlar fazla bu diziye. İnanın fazla. Hani bir şans verilir mi? Verilemez. Ha bir de mesela Marvel'ın bir diğer güzel yapımı Moon Knight. dört tane dizi sayarım aynen. Moon Knight abi güzel. What If güzel. E, WandaVision güzel. Loki güzel. Bu dördünü izleyin. Onun dışında şu anda güzel bir Marvel yapımı dizisi harbiden aklıma gelmiyor yani yenilerden.
Ne olacak bu Marvel yapımları bilmiyorum. Ya hiç mi keyifli değil? Ulan hiç keyifli değil ya. Hiç keyifli değil. Hikaye böyle anlamsız. Hele bir bölüm var, düğün müğün sahne. İnanılmaz kötü ya. Lan daha ne diyebilirim ki ya? Bu arada iki üç hafta video atamadım arkadaşlar. Çünkü iki üç hafta çok fazla yoğundum. Açıkçası vakit ayıramadım. Ee, o yüzden videoyu çekemedim. Kusura bakmayın ama önümüzdeki hafta yine yeni videolarımız e, gelecek. Dediğim gibi ben sıkı bir Marvel hayranıyım. D C'yi de çok severim. Çizgi romanları çok severim. E, çizgi roman yapımlarını çok severim. Ama arkadaş benim izlediğim en kötü yapım budur diyorum. Devamlı yenisi çıkıyor. Yani ne olacak bilmiyorum. Thor'un son filminin adı ne? Ona bir bakacağım abi hemen size. Love and Thunder. Bak benim bir numaralı kötü filmim. Love and, Love and Thunder diyordum. Yok artık She Hulk diyorum. Bir numarada kötü de She Hulk, ikiye de Love and Thunder'ı koyarım. O kadar kötü. Vallahi arkadaşlar on bir dakika oldu video. on on bir dakikadır gömüyorum. Daha üzerine konuşmaya bile değmez. İzlemeyin kardeşim bu diziyi. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Berbat da bir dizi. Ne bu lan bu dizi yani? Tüh Allah sizi, bu ne biçim dizi ya.